Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ee, halka arz gündem değerlendirmeleri devam ediyor arkadaşlar. Yoğun bir gündem var halka arz, yeni halka arz olan hisseler arasında. Ee, Ahlatçı Doğalgaz, Birikim Varlık Yönetim, Platform Turizm, Alfa Solar Enerji, Tera Yatırım, S T D Uzay Sanayi'nin, E Y G O, Oncosem. Bunların hepsine birer e, dakikalık bir e, yorumlarımla beraber e, güzel bir video hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında belirtiniz mutlaka. Yardımcı olmaya çalışırım. Ben de öğrenmeye çalışırım sizinle beraber. Diyorum ve videoma başlıyorum arkadaşlar. S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarı, burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu sayfada yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Bu görüşler mali durumunuz ile risk, getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sayfada yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır diyoruz arkadaşlar. S P K'nın zorunlu uyarısını da yapalım ve videomuza başlayalım. <clears throat> Oncosem arkadaşlar bilindiği üzere talep toplanması başladı. Yarın sona eriyor. Sadece info yatırımdan talep toplanıyor arkadaşlar. Ee, daha önce katılmayacağımı belirtmiştim Oncosem'e. Ee, güzel bir firma ancak infoda hesabım yok diye bir de hesap açma biraz e, uzun sürdü. Diğer arkadaşlarım açmaya çalıştı. Bundan dolayı katılmadım. Ama güzel bir firma arkadaşlar. Beğendiğim bir firma. Oncosem firması. E, S T D Savunma Teknolojileri. Arkadaşlar S T D Uzay ve Savunma talep toplama başladı. Yarın sona erecek. Ee, arkadaşlar altı yüz kırk T L'lik yirmi adet başvuru yaptım. Bunu da belirtmiştim daha önce de. Ee, bireysel eşit bir dağıtımda arkadaşlar. Yaklaşık, e, altı milyon adet bireysele yatırımcıya dağılım olacak. Ya altı yüz bin kişi katılım olsa daha yüksek bekliyorum. E, on adet düşer. Ancak ben her ihtimale karşı altı yüz kırk T L'lik bir başvuru yaptım arkadaşlar. <clears throat> Bunun da, e, sonuçlarını göreceğiz. Bakarız nerelere gidecek diye. E, arkadaşlar yakın zamanda arz olan bir diğer firma Alfa Solar Enerji. Alfas günü tavan ile kapattı arkadaşlar. Tavanda bekleyen emir yirmi dört bin iki yüz doksan lot.
Daha önce Twitter'dan belirtmiştim arkadaşlar. Bir yüz kırk beş T L civarında bir ekleme yapmıştım. Daha sonra yine bir ekleme yaptım. Alfas'ı beğendiğim bir firma. İlerisi gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Tabii ki herkesin kendi düşüncesi kendine. İyi yerlere gideceğini düşünüyorum. E, tabii ki herkesin kendi düşüncesi. Herkes kendi fikirleriyle yatırım yapsın arkadaşlar. Bunu da belirtiyorum her zaman olduğu gibi. Devam edelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar E Y G O, E Y G gayrimenkul yarın işlem görmeye başlayacak. Bilindiği üzere tamamen eşit dağıtımda arkadaşlar. Herkese eşit oranda hisse dağıtıldı. En az yedi sekiz tavan gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki tamamen eşit bir dağıtım olduğu için küçük yatırımcı elindeki hisseye ne kadar sahip çıkarsa, ne kadar satmazsa tavan serisi de arkadaşlar daha uzun olacaktır. Ee, burada e, gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi güzel bir hisse. En az yedi sekiz tavan gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Tekrar dile getireyim. Tamamen eşit bir dağıtım olduğu için küçük yatırımcı elindeki lota ne kadar sahip çıkarsa, ne kadar satmazsa o kadar daha uzun tavan serisi devam eder arkadaşlar. Bunun da işlem başladıktan sonra gün gün nerelere geldiğini, nerelere gittiğini hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Tera Yatırım arkadaşlar beşinci işlem günü Tera Yatırım'ın bugün. Bilindiği üzere oransal bir dağıtımdı ve beşinci işlem gününü de tavanla kapattı. Tavanda bekleyen on milyon yetmiş bin yedi yüz kırk iki lotu var. Ee, arkadaşlar daha önce söylediğim gibi Tera Yatırım'dan bu hafta ben tavan serisinin devam etmesini bekliyorum. Önümüzdeki hafta içinde tavanda bekleyen lot sayısına bakarak yorumlarımı sizler için yapacağım arkadaşlar. Ama ben bu haftayı tavan serisiyle kapatacağımı düşünüyorum. Kapatacağımı düşünüyorum bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. AHLATÇI DOĞALGAZ. Arkadaşlar AHLATÇI DOĞALGAZ bilindiği üzere tavan bozdu. Ee, günü iki nokta on iki artışıyla kapattı. <clears throat> E, tavan serisi sona erdi arkadaşlar. Bundan sonra için yorum yapmak çok güç. Kararı siz kendiniz verin. Nasıl bir yol izleyeceğiniz arkadaşlar. Günü iki nokta on iki artışla kapattı. Bunu da size belirtmek istedim. Platform Turizm arkadaşlar günü tekrar tabanıyla kapattı. Bu da tamamen eşit bir dağıtımdı. E, küçük yatırımcı e, tabana mal yerleştiriyor bir an önce satabilmek için.
Buradan tavan döner mi? Tavandan nereye kadar gider diye sorular geliyor. Ya bunu kestirmek çok güç arkadaşlar. Yani kimse bilemez bunu. Ne desek yanlış yönlendirmiş oluruz. Ya benim halka arzlarda tavan serisi bittikten sonra inanın yorum yapmak çok güçleşiyor, çok zorlaşıyor arkadaşlar. Son olarak birikim varlık. Birikim varlıkta tavan bozdu arkadaşlar bugün. Ancak günü artı yedi yükselişte kapattı. Bireysel eşit bir dağıtımda arkadaşlar. Tavan bozduğu için bunun için de ne, yönün neresinde olacağını kestirebilmek, söyleyebilmek çok güç arkadaşlar. Yani lütfen kendi kararlarınızı kendiniz verin. Ben böyle bilgilendirme amaçlı bir videolar çekiyorum. Arkadaşlar videoları beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol tavanlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.